Peki.
Her oyuncu oyunu bir kez oynayacak. Tabii beraberlik olmadığı sürece. Beraberlik söz konusu olursa rakiplerden biri kazanana kadar oyun tekrarlanacak.
Berabere. Devam.
Mangala bir zeka oyunu. Senin zeka yaşın bana abla diyor. Huu. Hadi.
Sana benden intikam alma şansı vermediğim için çok üzgünüm.
Ben intikam almam Ceren'cim. Ama ödeşmek adettendir. Elbet bir gün ödeşiriz.
Yine berabere. Devam edelim.
Sen yenersen pençe kazanacak. Topla kendini.
Yapabilirim. Yapabilirim.
Bu kadar avans yeter.
Tozkoparan İskender geldi yine burada. Hileyi deni sevmez günün sonunda. Atarım oklarımı ben yine arda arda. Kardeşim söyle bana, yanlış mı yoksa?
Tozkoparan, tozkoparan, a. Tozkoparan, tozkoparan, a. Var mı ondan uzağa atan yok, var mı ondan uzağa atan?
Allah kahretsin!
Yapma!
Senin ne işin var burada? Gitsene sen.
Ya lütfen sakin ol Cenk. Lütfen.
Niye? Niye sakin olayım ki? Hem sana ne bundan ya? Gitsene.
Ya gitmeyeceğim. Çünkü gidersem yine düşersin.
Sen... Sen beni cidden bu kadar düşünüyor musun?
Ya tabii ki düşünüyorum.
Ama neden? Yani anlayamıyorum. Ben...
Seninle ilgili değil, benimle ilgili. Tabiatım böyle. Ya lütfen kendine daha fazla yüklenme. Bu arada okçuluk kulübünün açılışına gelirseniz sevinirim.
Bizi orada istemediğinizi sanıyordum.
Bence pençe olmadan kulübün hiçbir eğlencesi olmaz.
Cidden böyle mi düşünüyorsun?
İki saat sonra yapacağız açılışı. Görüşürüz.